E T S ikinin yeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün bir Scania modumuz var. Uzun burunlu A T S'den bildiğimiz tarzda ee, incelemesini yapalım. Şu şekilde sıfır kamerasına geçelim. Çok fazla geliştirme seçeneğiyle birlikte geliyor. Yani ben en sade şekilde bu şekilde tasarladım. Şöyle sağına soluna bakalım birlikte. Biraz da karizma duruyor aslında. Dorseyle uyumlu olsun diye siyah renk yaptım. İç taraf yine dediğim gibi çok fazla geliştirme seçeneği var. Bu şekilde yaptım. Siz modu indirdiğinizde kendinize göre tasarlarsınız. Benim hoşuma gitti bu şekilde. Haydi bakalım. Güzergah şu şekilde Tekirdağ'dan çıkıyoruz. İstanbul'a doğru yola devam edeceğiz. Ne taşıyoruz? Sandviç paneli on iki ton. Ee, yüz kırk bir kilometrelik bir mesafemiz var. Haydi bakalım. Uzun burunluya da çok alışkın değiliz ama hadi hayırlısı. İnşallah girmeyiz bir yerlere. Klasik direksiyon seçeneği de var. Yıldız şeklinde. Onu da seçebilirsiniz. Bu böyle biraz daha ağaç olan yerleri de var ya bu direksiyonun. O yüzden onu seçtim. Bir kabine ışık vursa göreceksiniz de. Neyse, güneşte yolda görürsünüz. Evet, bakın şu şekilde direksiyon. Çok hoşuma gidiyor bu tarz direksiyonlar. Işık da yandı.
Aracın içine de navigasyon koymuşlar ama o navigasyon çok yakından gösteriyor yolu. Yani bir dönüş geleceği zaman son anda görmüş oluyorsunuz o dönüşü. O kadar yakın sevmiyorum navigasyonu. Kapatmadım da kalsın öyle. Şöyle laf olsun diye bakarız. <laughs> Yapıştır. Manevra kabiliyeti çok az. Ee, videoya girmeden önce bir iki tur denedim aracı. Bakalım park ederken neler yaşayacağız. İnşallah kanser etmez. Retarder sesi yine ciyak ciyak. Klasik Scania. Çarpıştık polis amcacım. Benim hatam. Durduk yere şerit değiştirdim çünkü, kusura bakma. Yok, girmeyeceğim araç muayenesine falan. Gereksiz vakit kaybı.
Sesi de güzel, fena değil. Yani böyle e, ciğerli değil, böyle çatara patara diye ses çıkarmıyor ama güzel, tatmin ediyor, hissetti, yani hissettiriyor sana tır kullandığını. Güzel, seviyorum bu tarz araçları. Müşteri teslimatı hemen istiyormuş. Sanırsın oyun oynuyoruz burada. <laughs> Yani oyun oynuyoruz da. Neyse, anladınız siz ne demek istediğimi. Evet, İstanbul yolcusu kalmasın. Tekirdağ'dan geliyoruz. Ne taşıyorduk biz? Sandviç panel. Ne demekse. Muhtemelen sandviçle alakalı bir şey değil. <laughs> Haydi. Haydi. Geçerim ki. Hakikaten geçerim. Üç kamerası diye bir nimetimiz var. Hem de kılçıksız geçerim Hacı dayı. Aşık olursun yani. Ne oldu? Koskoca yolu ta nerelerden döneceğim sandın değil mi? Hop bir daha mı? Ya. En az bir elli kilometre ekleyecekti o güzergaha eğer düz gitseydim. Şunlardan da hep tedirgin geçiyorum. Kimisinde önüne çubuk koyuyor, kimisinde koymuyor. Çubuğu da görmüyorsun bazen. Bodozlama çarpıyorsun.
Of. Böyle beklemiyordum <laughs> kornayı. İnsan işi değilmiş. Aga o nasıl bir dönüş ya? Ben diyorum manevra kabiliyeti sıfır arabanın. Siz bana neler yaptırıyorsunuz? Aga yükü kime veriyoruz acaba? Tamam. Tasarladım ne yapacağımı. Yani dorseyi sokalım, düzeltmesini yaparız. Derdim o.
Yok. Benim içime sinecek. Biraz daha nizami yani. Öyle paldır küldür işler sevmem. Aynen. Evet. En azından tam yeşil alana oturttuk. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hep söylüyorum, sen bu videoya like atarsan bu videoyu başkaları da seyredecek. Yani senin sayende izlenecek bu video. Desteğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Tekrar görüşeceğiz. E T S videoları her zaman devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.